Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi dört altmış serisinin, yani dört serisinin diyeyim, daha dört altmış demeyeyim de dört serisinin diğer bir model olan dört yetmiş modelini de sizlere çekmek istedim. Yine kaput tasarımımız arkadaşlar diğer seriyle aynı. Şöyle öndeki adet halojen farımız burada mevcut. Kaput tasarımımız aynı. Önde arkadaşlar yirmi sekiz kilo bir ağırlığımız var. Yine Argo traktörün iki, dört, altı, sekiz adet bir ağırlığımız var. Demiştim ki yirmi sekiz kilo. B K T marka bir lastik kullanılmış. Hemen şöyle traktörün öbür tarafına geçeyim, daha iyi gösteririm. iki yüz seksen, seksen beş, yirmi dört B K T marka lastik. Arka taraflarımız dört yüz yirmi, seksen beş, otuz B K T, altmış kilo bir ağırlığımız var. Yine arkadaşlar kuyruk milini açıp kapattığınız buton burada da var. Aynısından şöyle göstereyim. Bakın sol çamurlukta da var. Hemen yine bir diğer Landini'lerde gördüğünüz, diğer markalarda görmediğiniz özelliklerden bir tanesi. Bakın e, bu sistemi biliyorsunuz. Markalar çamurluklara koyuyorlar elektronik şekilde ya da bu şekilde mekanik olarak şuraya koyuyorlar. Ve New Holland'lardan vesaire hatırlarsınız. E, Landini de böyle bir şey yapmış. Bakın bu şekilde indiriyorsunuz. Bu şekilde kaldırıyorsunuz. Şöyle yaptığınız zaman indiriyorsunuz. Şöyle yaptığınız zaman arkadaki kolları kaldırıp ayarlayıp e, ekipman takarken sizlere yardımcı olmasını sağlıyorsunuz. Bu şekilde bir özellik koymuş. Bu dediğim gibi bu özelliği ilk defa Landini'de görmüş olabilirsiniz. Bu şekilde böyle bir tekerlek gibi bir sistem yapmış. Hatta böyle duruyor. Şimdi arkadaşlar dört adet spol valfimiz var. Arkadaşlar şöyle bir kabin takozlarımız orada, römork elektriği bağladığımız yer orada. Tabii ki normal bir orta kolumuz var. Şöyle asansörümüz, asansör çekimiz, normal çekimiz, kollarımız bu şekilde. Şanzıman yağını kontrol ettiğimiz kısım vesaire. Hepsi bu şekilde kolay ulaşılabilir bir şekilde duruyor. Yine söylediğim gibi diğer videoda da arkadaşlar e, tüm serinin e, kaldırma kapasitesi aynı. üç bin kilo bir kaldırma kapasitesi var. Arkada çalışma lambalarımız var. Bakın plakalık takıldığı kısım var. Arkadan traktör bu şekilde duruyor. Dediğim gibi şu sistemi de ilk defa Landini'de görmüş olabilirsiniz. Bu şekilde indiriyorsunuz. Bu şekilde kaldırıyorsunuz. Bu şekilde bir sistem. Bakın burada yine butonlarımız mevcut. Sizlere şöyle yandan da traktörü göstereyim. Bu şekilde bir traktör. Gelin şöyle içeri geçelim. İçeri geçmeden bakın yine normal lambalarımız vesaire var. Egzozun dışında şöyle bir korumalığımız var. Traktör de önden bu şekilde duruyor. Gelin içeri geçelim. İçeri geçmeden motor özelliklerini söylemeyi unuttum. Sizlere şöyle motorunu göstereyim. Bakın motorumuz burada. Bakın akü şarterimizi hemen buraya konumlandırmışlar arkadaşlar. E, dört yetmiş modeli altmış sekiz beygir üç yüz on Newton metre Bir torkumuz var. iki bin beş yüz litre dört silindirli bir traktörün motoru var zaten. dört altmış videosundan da hatırladığınız dört silindir iki bin beş yüz litre altmış sekiz beygir üç yüz on Newton metrede bir torku var. Hemen şöyle sizlere göstereyim. İki basamağımız var. Basıyoruz. He, mazot deposunu sizlere söylemeyi unuttum. Şuraya da şöyle güzel bir bakın işaret koymuşlar. Alet çantamız orada. Mazot depomuz orada. Dediğim gibi herhangi bir AdBlue vesaire yok. Yine tüm seride mazot deposu da aynı seksen beş litre bir mazot depomuz var. Şöyle iki basamak. Üçüncü basamakta hemen traktörün hoppa, içine geçiyoruz arkadaşlar. Yine dört altmış videosundan da hatırladığınız bir traktör. Şöyle bir yerimiz, iki adet bardaklığımız var arkadaşlar. Şöyle frene basayım. Debriyaj şöyle. Debriyajımız yumuşak. Şöyle hemen arkadaşlar şuraya basıp indiriyorum. Yine sol tarafımızda lambayı açtığımız, lambalarını açtığımız, tepe lambasını açtığımız bu şekilde. Şurada dörtlü flaşörünü açtığımız butonlarımız var. Şöyle bir bizlere shuttle verilmiş var. Mekanik bir shuttle'ımız var. Ekranımızı zaten biliyorsunuz. Şöyle hemen ekranını da sizlere göstereyim. Yine bu ekranı da biliyorsunuz. Alışıksınız zaten. Kilometre, saat hızımızı gösteriyor. Saatimiz, çalışma saatimiz. Burada e, şurada bakın şurada hızımız, şurada normal saatimiz, şurada çalışma saatimiz var. Şurada da kuyruk milimizi e, kaç devirde çalıştığını gösteren kısım var. Şurada mazot depomuz var seksen beş litre. Şurada hararet göstergemiz, devir göstergemiz. Şu kısımlarda yine böyle bildirimlerimiz ışıklı şekilde bizlere veriliyor. Dedim ki mekanik bir shuttle'ımız bizleri karşılıyor. Hemen yine arkadaşlar şuraya basıyorum. Direksiyonun altında bakın şöyle ön sileceği çalıştırıyor. Arka, ön silecek suyu, arka silecek suyunu da alışık olduğumuz Landini'den hemen direksiyonun altına konumlandırmışlar. Gazımız yine bu şekilde sağ taraftan geliyor arkadaşlar. Yine burada bakın insan modumuz, kaplumbağa modumuz, ee, tavşan modumuz yine bu kısımda. dört adet ana vitesimiz. Şu kısımda dört adet spol valve fin kontrol kumandaları bu kısımda duruyor arkadaşlar. Şurada şöyle bir el gazımız var. Şurada arkadaşlar hidrolik, arka hidrolik kollarını, ee, derinlik ayarını, hassasiyet ayarını yaptığımız kollar mevcut arkadaşlar. Bakın şimdi sizlere bir şey göstereceğim. dört ana vitesimiz var. üç kademe burada var. Bakın iki kademe de bu tarafta, bu kısımda var.
Bu kısımda var. Yani bu traktör ee, yirmi dört ileri dört çarpı üç on iki, iki de burada var. yirmi dört ileri yirmi dört geri senkro dedikleri, e, senkro shuttle dediği e, sistem Landini'nin öyle adlandırmış kendileri yani. Şurada liftomatiğimiz var. Şurada devrimiz var. Devir hafızaya devir alıyoruz. Şurada şöyle bir e, kuyruk milini çalıştırdığımız buton dört çarpı dördümüz, koltuktan kalktığımız istop etmesin diye tuşumuz, çakmaklığımız burada. Diferansiyel kilidimiz hemen hemen bu şekilde mekanik şekilde verilmiş. Normal. Havalandırma kısımlarımız, bakın teybimiz burada var. Hoparlörümüz, ışığımız vesaire. Aynalarımız bu şekilde güzel bir şekilde duruyor. Sunroof var. Tepe lambamız bu şekilde. Başka anlatacak herhangi bir şeyimiz kalmadı. Bu üst kısmı tanıyorsunuz. İki adet havalandırma klima çıkışları var. Ekstra olarak yan camlarda bir burada, bir burada, iki adet de ön tarafta buğuyu almak için e, havalandırma çıkışları mevcut. Bu şekilde bir traktör arkadaşlar. Yine burada kuyruk mini ileri aldığınızda devirden, arkaya aldığınızda tekerlekten hareketini alan kısım da burada mevcut. Viteslerimizi söyledik. E, ekstra olarak el debriyajı bu traktörde var mı? Bakayım. Evet, bu traktörde arkadaşlar el debriyajı yok ama viteslere şöyle bakayım. Vitesler gayet yumuşak arkadaşlar. dört altmış serisinde olduğu gibi. Dediğim gibi bu traktörde e, el debriyajı yok. üç takviye vitesimiz burada. dört tane burada on iki. iki de buradan bölüyorsunuz arkadaşlar. yirmi dört ileri yirmi dört geri bir şanzımanımız var. El gazımız burada. iki adet hidrolik kollarını yönettiği, hidrolik çıkışlarını yönettiğimiz kolumuz burada. Liftomatiğimiz burada. Kuyruk milini çalıştırdığımız düğme vesaire her şeyi anlattık, söyledik. Direksiyonumuz bu şekilde. Shuttle'ımız bu şekilde. Yumuşak, güzel bir shuttle'ımız var. Bu şekilde şöyle geriye atalım. Geride dursun. Yeri biraz rampa. Yine arkadaşlar bu kolda hatırlıyorsunuz. Farlarını açtığımız kısım. Böyle bir uyarı sesi de var. Bu şekilde bir uyarı sesi var. Kornamız yine yan tarafta. Sinyalimiz bu şekilde veriliyor. Anahtarımız yine böyle yan tarafında. Bu şekilde bir anahtar buraya takalım. Kapı sağ taraftan geçebilir misiniz? Yani geçebilirsiniz. Vitesiniz biraz geride olursa, şöyle dörtte vesaire olursa geçebilirsiniz. birdeyken biraz zor. Ayağa değiyor mu? Ayağa değmiyor. dört altmış serisindeki gibi biraz değil. dört altmış serisi tam ayağın dibinde duruyordu birinci vites. Şöyle göstereyim size. Birinci vites bunda yanda duruyor. iki zaten değmiyor. üç, dört değmesi zaten imkansız. Bu vitesin değmesi imkansız. Bu şekilde bir traktör, görüş açımız vesaire gayet iyi. Geniş bir ön camımız da tabii ki mevcut. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videolarımızın devamı gelecek.